Günaydın. Kıvırcık Siynem Gültekin geri döndü ama yattığı için kıvırcıkları tekrar sönmüş. Tam şu anda saat onu on üç geçiyor. Ben yeni videoya baktım. Ayarlarını yapacağım, etiketlerini gireceğim ve kullan ay, kullanıcı adını gireceğim diyorum. Başlığını gireceğim. Altı buçukta kalktım. Bugün o kadar saçma bir gün ki. Altı buçukta kalktım. yedide spor yaptım. Tekrar geri uyumuşum. Sahnenin başı o yüzden azdı. Mahvoldum. Altı buçukta kalktım. Aşağı indim. Yarım gözüm açık. Sporumu yaptım. Ya bilmiyorum ama bugün resmen Eylül ondayız. on günü tamamladık. Kahvemi de yaptım bu arada. Garip hissediyorum. on gün oldu. on gündür. Buramda bir şey mi var? Hayır. Kamerada varmış. on gündür bir şeyler çekiyorum. on gündür sizinle hayatımı <laughs> filtresiz paylaşıyorum. <laughs> Ve ne yapsam on gündür haberiniz var. Gerçekten çok garip. Ee, Aslı dün gitti biliyorsunuz ki ama bugün gelecek ve akşama doğru falan gelir diye düşünüyorum. Bugün baş başayız. Bugün me time gündür. Aslında keşke kendime pohpohladığım, kendimle bir şeyler yaptığım me time günü olsaydı ama değil. Nasıl bir me time diye <laughs> soracak olursanız çamaşır yıkamaktır, bulaşır, bulaşır, bulaşık yıkamaktır falan. Melis Öztencüğümle konuştum az önce. Kendisi Göcekler'de olduğu için ve oralarda A V M olmadığı için dedi ki kanka dedi. Dedim ki efendim kanka. Sana dedi istediğim şeylerin S S'ini atsam dedi. Oradaki dedi Zara'lardan, Pull and Bear'lardan, Bershka'lardan dedi bana alır mısın dedi. Bir sipariş versem yetişmez. Dedim ki alırım. Alırım yani. O yüzden bir onları halledeceğiz. Vakit kalırsa dışarıda kendimle baş başa bir yemek yemek istiyorum. Kendimle yiyeceğim. Baş başa. Kendime zaman ayırmak istiyorum bugün. Vah vah vah. <laughs> Bir duşa girmek istiyorum. Saçımı başımı ayarlamak istiyorum. Kendime gelmek istiyorum. Ama ondan öncesinde yarın gideceğimiz için de evimi temizlemek ve toplamak istiyorum. Yıkanacak çamaşırlarım, katlanacak çamaşırlarım. Şurada beyazları asmıştım. Beyazları katlayacağım. Yerine renklileri asacağım. Renkler kuruduktan sonra siyahları yıkayacağım. Dün denediğim Trendyol Millalar var. Onları katlayacağım, koyacağım dolabıma. Tatilden dönüşte de kışlıklar var ya. Gerçi onda da birlikte oluruz büyük ihtimal. Kışlıkları yerleştireceğim. Burada ne diyorsunuz ya? Sizce kıvırcık mıyım, düz müyüm? Ben hala buna karar veremedim. Kıvırcıklarımı da bozmuşum zaten. Canım sıkkın. Son videonun sonunda Tarık'ın yazdığına bakın. Sinirlenmiş belli ki. <laughs> Belli ki sinirlenmiş. Tarık'ı dinleyin. Ben karışmıyorum. Tarık ne derse haklıdır. Şimdi öncelikle geçen videoda temizlik yaparken saçımı toplamadığım için beni azarlayan sevgi ve saygıdeğer takipçi dostlarım, Canlarım, ciğerlerim sizi dinliyor, <laughs> sözünüzü dikkate alıyor ve saçlarımı topluyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Çamaşır mamaşır yıkayacağız, evi falan toplayacağız. Odak sürekli giderse canımız sıkılır. Hadi sizi şöyle bir alayım ve önce yatak odasından başlayalım. Çünkü burası çok korkunç. Saatin on buçuğunda bunu yapmak istediğime hiç emin değilim. Değilim. Ama yapacağız. Neredesiniz? Yine başlangıç noktasına dönüş yaptık abi. En sevmediğim huyumdan bahsedeyim mi size? Bunları çamaşır makinesine atıp unutmak. Dün gece unutmuşum ama hiçbir şey olmaz. Sağlamlar. Şimdi bunları çıkaracağım ve asacağız. Hemen yeni bir şarkı önerisidir. Bebek neden oldu? Çalma listem budur. Aşağıya linki bıraktım. Bu arada bana yanlışsa yanlış der misiniz ya? Şurada şöyle bir yer varken ve alanım aşırı darken çamaşır neyi denir ona? Çamaşır asacağı almam mantıklı mı? Baksanıza resmen çamaşır asalım diye burası dizayn edilmiş. Annem bana çok kızıyor böyle yaptığım için. Belki siz de kızarsınız, bilmiyorum. Bir söylemek ve danışmak istedim. Bence çok mantıklı. Şimdi ne yapacağım? <laughs> Siz burada duracaksınız uslu uslu. Ben de buraya tıpkı bir cennet mahallesi edasıyla çamaşırlarımı asacağım. Haklıyım ama yokum. Haklı olsam ne yazar? Yokum. Bunları böyle buraya asıyorum abla. Bundan daha mantıklı bir şey var mı? Yok. Zeka parıltısı. Biraz zeka kullansanız böyle olur. Diyeceklerim bu kadar. İşimizi hakkıyla, hakkıyla, hakkıyla ve layığıyla hallettiğimize göre, bu çirkin görüntüyü de sağladığımıza göre biraz istirahat edebiliriz diye düşünüyorum. Aman ne çok yoruldum ya. Su içeyim. Bugün böyle bir gün ya. Ne yaptığımı ne ettiğimi bile bilmediğim. Oradan oraya Allah. Oradan oraya dolandığım bir gün. Tam şu an kahvaltı hazırlama evresindeyim ama bugün öyle bir günümdeyim ki. Böyle normalde kahvaltı hazırlamaya hiç üşenmem. Sürekli farklı farklı şeyler hazırlarım ya. Bugün hiçbir şey hazırlayasımın, aşırı pratik şeyler yapasımın olduğu bir gün. O yüzden size de göstermek istedim. Yine şu air fryer mıydı? Air fryer. Onu da yapacağım. <laughs> Ne yapacağız biliyor musunuz? Zeytin ezmemiz var. Bunu artık bir bitireyim yani. Bu bir bitsin. Şöyle efendim. Hatta şöyle koyayım, kararmayın. Beni de çok rahat görün. Şöyle ekmeğimin üzerine tat vereceğim. Tamamen evdeki olan malzemelerle. Bunu böyle koydum abla. Tamam mı? Sonra kaşarlarımı üzerini kaplayacak şekilde koyuyorum. Full kaplasın ki full aksın etsin. Kaşarlar güzeldirler. Şimdi size kaşar önereceğim, bekleyin. Kaşar değil, tost. Aa, çöpe attım. Neyse, öneremem. Öneremeyecekmişim bugün. <laughs> Geçen gösterdim zaten. Çok domates kullanmak istemiyorum bugün. Yarıdan da bölmeyeceğim. Böyle ince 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 ekmeklerimin üstüne domates koyacağım. Baharatlı maharatlı böyle garip bir şeyler olsun. Bir dilim ekmek yiyeceğim sadece. Normalde bunu vasayla yemek isterdim de şimdi vasayı nasıl kızartacağım? Ya da işte üzerinde kaşarı nasıl eriteceğim?
Çeri domates batağına düştüğümün farkında mısınız? Yani nasıl olmayasınız ki, değil mi? Bakınız okey. Bu kadar basit. Biraz tuz şov yapalım. Hem lezzetli hem de güzel. Sanki çok uğraşılmış hissi veriyor. Fırında yapacaktım ama bir bunu da deneyeceğim. Açalım. Ekmeğimizi alalım. Koyalım. Bak. Bak. Olmaz. Azıcık daha mı domatese ihtiyaç var? Okey. Yolcu. Bunu böyle yapıyorum. Açıyorum ve şöyle basıyorum, o derecesini ayarlıyor. Hadi bakalım. Buna da bir isim düşünemedim. İsim bulmak istiyorum ev aletime. Neden böyle bir ihtiyaca girdim bilmiyorum ama isim lazım. Öneri alabilir miyiz? Işığım koptu bu arada ya. Neyse. Öneri istiyorum şu evladıma. İsim önerisi. Burada da yumurta maşlanıyor. Tabii ki yumurta yiyeceğim. Makinemin bana anlatmak istediği bir şeyler var. Olmuş mu? Ay, çok azıcık daha. Çok azıcık daha. Bir kaç? beş dakikası var. Okey. Kendimle baş başa edeceğim kahvaltı tam olarak budur. Bir tane yumurta haşladım ve bu. Yanına belki salatalık domates koyarım. İdeal. Yeterli. Yine bir Eylülog ve yine bir kargo. Kargomuz var. Kargomuz demem peki. Yine sizinle birlikte kargo açacağız. <laughs> Adres. Gerçi bu ajansımın adresi, okey, sıkıntı yok. Bana kargo göndermek istiyorsunuz ya. Hani adres istiyorsunuz, genelde ben D M'den görmüyorum falan. Bana göndermek istediğiniz kargoları şuradaki adrese gönderebilirsiniz. Benim adresim değil ama ajansımın adresi, ona göre sıkıntı çıkmasın. Şimdi bakalım ki ne gelmiş. İçinde ne olduğunu bilmediğim kargoları açmayı çok severim. Vallahi açtım. Reis, Reis ve bayılırım. Bayılırım böyle kargolara. Bakın ıvır zıvırlı siyah pirinçler, miyah pirinçler. Bilirsiniz ki ben böyle garip grup şeylere bayılırım. Bir adet siyah pirinç var. Beyaz kinoa. Tam benlik şeyler değil mi? Kırmızı fasulye. Wow. Chia tohumu ve bu neymiş? Maş fasulyesi. Antin kuntin şeyler deyince de Sinem Gültekin'dir gerçekten. Ben bunları bir yerleştirmeyeyim mi? Bunları şöyle yapacağım. Burada yarım kalan şeylerim vardı. Siyah pirinç için falan filan bir sürü saklama kabım. Onlara dolduracağım. Maş fasulyesiyle bu arada salata yapmaya bayılıyorum. Gerçekten çok iyi oluyor. Ama işte aa, üşeniyorum ya. Bunu geceden haşla maşla zor oluyor biliyor musunuz? Yes, işte bu. Tam oldu tam. Aa, ama ya ama dökme ya. Evet, işlem tamam. Ay sesime ne oldu? <laughs> İşlem tamam, bunları doldurdum. Bu arada bu kaplar çok güzel. O kadar diyeceklerim bu kadar. Sadece şunu koyacak bir kap bulamadım. Bu poşetinde duracak. Aa, ben bunu kesmişim. Size haber vermeyi nasıl unuturum? Ben dışarı çıkıyorum. Giyindim, süslendim, püslendim. Bakınız yeni aldığım kot ceket. Dün göstermeyi unutmuşum videoda. Bugün gösterdim. Şuradan bir çantamı alayım. Ayağıma az kalsın bot giyecektim. İki böyle şey gördüm ya hani. Ne denir ona? Bulut. İki bulut gördüm. Hemen nasıl şımardım. Beni bir gör. Beni bir gör. Ay diyorum şey mi giysem acaba? Bot mu giysem? Trench coat mu giysem? Farkındaysanız onun yerine yine bir uzun kollu bir şey giyme aşkımdan öldüğüm için mecbur giydim. Cüzdanım yok. Bismillah, arabamın anahtarı yok.
Dur, durun, durun. Bu ciddi bir sorun. Cüzdanım burada. Ay, anahtarı yok. Bunu yemin ederim bilerek yapmıyorum ya. Bilerek yapmıyorum ama panik yaşıyorum yani. Ne yapayım? Arabamın anahtarını kaybetsem daha mı iyi? Ben gidiyorum. Ayakkabılarımla böyle bir uyum sağladık. Kendime alışveriş yapacağım. Bir de kendim yetmezmiş gibi iyi bir dost, iyi bir eş, iyi bir arkadaş olduğum. Ben gidiyorum da nereye gidiyorum? Televizyonu kapatmadım. İyi bir eş dost olduğum için Melisa Özten'in Zara siparişlerini tamamlayacağım. Çünkü köye taşındığı için arkadaş Zara'sı marası yok oralarda. Gidelim. Ben bir şey unuttum. Ne unuttum? Unutmadım. Okey. Evin anahtarını aldım. Arabanın anahtarını aldım. Bunu buraya koyalım ve gidelim. Bugün nasıl bir gün ya? Bilmiyorum. Nasıl hissettiğimi de bilmiyorum. Video çekiyordum. Kanalıma merhaba demek ister misiniz?
Merhaba.
Merhaba. Çok tatlı kişilerle tanıştım, karşılaştım. Tam şu an işimi gücümü bitirdim ve A V M'den çıkış yapıyorum. A V M'deyken asla çekemedim. Çünkü bir elimle kamera, bir elimde poşetler, çok zorlandım. Yine çok tatlı kişilerle karşılaştım. Hepsini çekemedim ama <laughs> olsun. Yaklaşık bir saattir falan A V M'deyim. Ara öğün vaktim geldi. Gerçekten geldi. Maske yüzünden daraldım. Artık gitmek istiyorum. Buradan annemlere geçeceğim zaten. Elim kolum koptu. Ama hem Melis'e hem kendime çok güzel kombinler yaptım. Melis dedi ki sürpriz olsun diye. Aa, yanlış yerden çıktım. Sinem Gültekin otoparklarda hep kayıp olur. Bekleyin bakalım. Fotoğrafını çekmiştim Allah'tan. E sıfır iki ama biz N'deyiz abi. Ne alaka ya? Yine yanlış kapıdan çıktım ya. Hep aynı şeyi yapıyorum. H orada olduğuna göre E de oradadır. Gidelim. Buldum. Kolay oldu. Oradan dümdüz yürüdüm ve buldum. Neyse, dediğim gibi çok güzel kombinler yaptım. Hep böyle bu senenin moda renklerine oynadım. Bilirsiniz ki Sinem Gültekin güzel bir stilisttir. Kendime de böyle daha kendime daha kışlık şeyler aldım. Melis dedi ki burası çok sıcak dedi. Sizi şöyle arabanın üzerine koysam ya. Melis dedi ki çok kışlık şeyler alma kanka bana dedi. Burası çünkü yazlık şu anda dedi. Dedim okey, işimize gelir ama sadece sorun şu ki mağazalarda artık şey kalmamış yani. Elbiseler, croplar falan çok azalıp yerini sivetler ya da işte eşofman, kalın kalın eşofman takımları almış. Şu poşetlerimizi şuraya koyalım. Ama bir saniye, poşetimin içinden şeylerimi almam lazım. Kendime ara öğün aldım çünkü bayılabilirim. Okey, gidelim. Vallahi yoruldum ya. Bu zoom'da mı be? Yeter artık, kendi kendine hep zoom'a alıyor. Sinirleniyorum. Yolda mı yesem, burada mı yesem? Ara öğün vakti. Telefonum kayıp. Telefonum nerede? Telefonum kayıp. Lan. Ha. Kameranın yanındaymış artık, bıktım. Panik ataklığımdan artık bıktım. Neyse, ara öğüne ne aldım biliyor musunuz? Kefir aldım bir adet. Bir de züber aldım. Ben bunu yolda yiyeyim. Zaten trafik olacağı için ve sıkılacağım için daralacağım büyük ihtimal. Gidiyorum. Aslı Aydın'ı alacağız bir de daha. Böyle bir gün ya bugün. Böyle bir gün. Her gün dolu olamaz. Aa. Aa, burnum kızarmış. Vaa, dur. Dur ya, odaklamıyor Nohut. Nasıl odaklayacağız? Anam, patiye bak. Ne oldu, odak odaklayamıyoruz. Dur gitme, dur. Dur dur. Ya salaksın ya. Yemin ederim salaksın Nohut. <gasps> <laughs> Adam dünyanın en güzel kedisi misin? Nohut'u görmeye geldim. Babamla araları bozukmuş. Onu o yüzden kendi evime götüreceğim. Ya gitme. Ya. Neyse ne diyordum? Annemlere geldim. Yemek yiyeceğim şimdi burada. Sonra da Aslı Aydın yolda. Onu almaya gideceğim. Ondan sonra da artık pislikten mahvolmuş arabamı bir iç dış yıkamak şart diye düşünüyorum. Anne arabam o kadar pis ki. O ka- <laughs> Çekindin mi sen konuşurken? <laughs> Annem utandı. Nohut gel. Öyle Aslı'yı almaya gideceğim. Birazdan yemek yedikten sonra. Sonra da arabamı iç dış self serviste yıkayacağız. Nereden mi geliyorum?
Evet.
E canım.
Herkes dur, dur, dur.
Aa, gördüm. İleri gel.
Aa gitme. Lan.
Gidiyorum. Dur Sem'e gitmem lazım. Araba geçmiyor.
Ay
Anama anama sövüyorlar.
Ne sonra?
Anama sövüyorlar şu anda. Ne var? Geri zekalı.
Kapatıyorum.
Tamam. Aslı'yı almadan gittim, koşturdu yanlışlıkla. Yine trafiği tıkadık.
Bas.
Yine trafiği tıkadık ablam.
Ulan, ulan ara, araba yıkamaya diye çıktık.
İhsan yüzünden oldu abi. Şurada elit ekler yazısını bir gördüm. Övdü ya geçen.
Hı hı. Sen zaten orada bir aklına çizdin onu, bir yer ettin.
Nerede?
Arabada tamam bu benim aklımda dursun <laughs> dedin.
İhsan söylediğinde değil mi? Dedim ki beynimde bulunsun.
Aynen.
Ben bunu bir gün değerlendiririm.
Biz de gittik. Elit eklerden. Elit.
E, elit olmazsa yiyemiyorum biliyorsun.
<laughs> Aynen.
Gideceğiz ve valiz hazırlayacağız.
Ay yıkım.
Allah'ım ne, ne yapacağız ya? Esin ablaya gidiyoruz şu anda. Esin ablaya gidiyoruz. Melis'in alınacak... <laughs> Ne yapayım? Melis'in alınacak eşyaları varmış. Gidip onları alacağız. Sonrasında da araba yıkamaktan vazgeçtik. Pis pis devam edeceğiz yoksa.
<laughs> Ve
Sabah toplarız dedik. Gidip kahve yapıp video izleyip ekler yiyeceğiz. Sonra valiz hazırlayacağız.
öyle yani, görüşürüz.
Bugün bok gibiydim. Aslı gelince iyi hissettim.
Keşke ben de iyi izletsem.
<laughs> Ama bak hep aynı şey yapma ya.
<laughs>
Nasıl ulaşacağım ben numarası?
Şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar. Kendimi popcakes'ler dinleyerek çok
Popkeks. <laughs> Podcast.
onlardan dinleyerek kendime şey verdim, böyle şey kastım. Ne kastım lan?
Geçen yediğimiz eklere o kadar üzüldüm ki kanka, boşa kalori.
Ya hayır, yine de güzeldi.
Keşke bunu... Hayır Aslı, hamuru lavaş gibiydi.
Hayır ya, Ekleristan'ın da dur reklam gelir. Onun da güzeldi ekleri.
Ya hayır kanka, böyle hamurunda sıkıntı vardı.
O bayatlamıştı, bayatlamıştı.
Bu ne güzeldi böyle bir de.
Ama onun kreması çok güzeldi.
Evet bunun da güzel bu arada.
Ama bu yoğun değil işte. Oradakinin yoğundu. Ekleristan'ın ben beğeniyorum Ekleristan'ın şeyini.
Bayılıyorum. Hamuru kötüydü ama.
Sadece bayatlamıştı işte, gece üçte falan yedik.
Evet. Belki sabah yesek başka düşünebilirdik. Evet evet evet.
Aynen. Ben ay ben çünkü <laughs> ben çünkü onu her yediğimde gündüzleri yerdim o yüzden.
<laughs> Ay. Ben de geceleri yedim. Şunların çeşidi kalsaydı bir sürü çeşidi vardı.
Evet ya, bal bademi çok merak etmiştim.
Elma tarçın çok iyiydi. Bal badem, mal badem <laughs> dedim amına koyayım.
<laughs> Ben bir şey söyleyeyim mi?
Bal badem güzel olabilirdi. Bitmiş. Demek ki ne kadar güzelse bitiyor.
Ben onu bal badem niyetine yedim lan diyorum.
Ben de ve inandım bal badem olduğuna be.
<laughs> Diyorum elma parçacıkları geliyor ağzıma.
Ben hiç onu bile anlamadım, onu bile sorgulamadım.
Lan diyorum nasıl yani diyorum. Öyle yani, portakal var bir de.
İçinde mi aldıklarımız arasında mı?
Ben evet, portakallısı da vardı. Ben portakallısını yedim işte.
Ben ne olduğunu bilmiyorum. Dedim ki abla hepsinden ikişer tane ne yapalım, yarı yarım bölelim değil mi?
<laughs> Öyle yani, hadi bye.
Diyoruz. Ne? Bu bir ara, arabada mak <laughs> <laughs> Arabada mukbang midir?
Kutu açılımı.
Göster abla.
Buyurun abla. Ya sersem gibi.
Oha, hepsinden bundan fazla var.
Hayır, bunların içinde portakallı da var. Ay şunlar portakallı.
Hayır. Evet, bunların hepsi tarçın.
Oğlum bu ne ya?
Dört tane salaz biz, hemen tat.
Oo. Çikolatasından alsaydık ya.
Ama bunu tattığımız için.
E...
Aa, gözükmüyoruz ki.
Ulan kapkaranlık yalan.
Ama bu çok iyi ya. Bu bayağı iyi. İçinde elmalar falan var da. Bayağı iyi. Lan bu çok iyi aslında. İyi ki bundan fazla almışız. Ama dört tane almak zorunda değilmişiz.
Elma kurabiyesi gibi. Tart gibi.
İki tane daha bundan, iki tane ya da birer tane hepsinden alabilirmişiz. Bayağı güzel.
Hmm.
Çok güzel ama artık eve gideyim.
Şunlar mı dörtlü doldur demiştin?
Şurayı.
Şurayı mı?
Aa evet, burayı. Selam, biz eve giriş yaptık ve saatimiz kaç biliyor musunuz? On buçuk. Melislere gittim ve Esin ablayla dedikoduya daldığımız için seksen sekiz saat. Şimdi çıkabildik. Odak problemi yaşıyor bu. Bunu benim yarına kadar çözmem gerek. Okey, az önce kameram sapsarı çekiyormuş. Yine ayarı bozulmuş. Neyse, dediğim gibi eve geldik. Şimdi biraz böyle bir keyif yapacağız. Oturacağız, takılacağız, edeceğiz. Ve ben bu görüntüleri koşarak Tarık'a göndereceğim. Yarının videosuna yetişsin diye. Ve diğer videonun yorumlarını daha okumadım. Bu hediye olayı vardı ya, onu yarın çekeceğimiz videoda böyle gözüm kapalı yorumlardan birlikte seçeriz sizde varken. Sonra ben tatilden döndüğümde zınk hediyeyi birine göndermiş bulunuruz. Kapatıyoruz Aslı Aydın.
Görüşürüz çocuklar.
<laughs> Görüşürüz çocuklar, kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Bye.